Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Buzz Işık Yılı karakteriyle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu ilk videomuz olduğu için yorum atamayacaksınız. Ama bir dahaki pardon bu videoya bir dahaki videomuzda hangi modda oynayacağımızı söyleyebilirsiniz. Burada birçok mod var ama görevimiz olduğu için biz çift hesaplaşma oynuyoruz.
Aa, bir dakika şu lafını unutma. Arkadaşlar bu arada biz yorum açmayı bilmiyoruz. İlk videomuz var ya hani bir tane filmi oynatmıştık. Oradaki yorum açık. Oradan şey bize nasıl yapacağımızı gösterebilir misiniz? Size zahmet, kusura bakmayın. Ve eğer canlı oyun videosu istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet Ali, sözü sana bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Buzz Işık Yılı yeni karakterimiz olduğu için birçok kez, yani birçok kişi de var. Ve şu an birçok kişi de kullanıyor. Ama bazıları kullanmayabiliyor. Genelde görevleri olduğu için, kupa kasma derdinde oldukları için kullanmıyorlar sanırım.
Ali şurada kalan takım sayısı diyor ya. Orada beş tane mi şey takım var?
beş takım var.
Hmm.
Kardeşim, pardon kuzenim.
Evet.
Kuzenim Boran çok oyunu bilmiyor.
Ya ben oynuyordum da bayağıdır unuttum. Ee, bir, bir, bir yıldır falan oynamıyorum. Normalde oynuyordum ben.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Bu bir reklam değil, öneri. Zaten bizi izleyen de çok kişi yok. Eğer bize videolarımıza like ve beğeni atarsanız izleyen kişilerimiz de artar.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenleriniz için e, şey Aliş'le ben kuzeniz. Soyadlarımız Doğan. İkimiz Karslıyız. E, Kazman ilçesi. Ve arkadaşlar e, annelerimiz kuzen ve babalarımız kardeş.
Evet arkadaşlar, az önce açtım. Kutudan Belle çıktı. Belle'yi deneyeceğim. Hiç oynamadım kendisiyle. Deneyelim.
Aliş'cim ne yapıyorsun elinle? Arkadaşlar bu arada Naz uyuyor biz. Çok güzel. Efe de köşede bir yandan. Arkadaşlar Alişler burada iki gün kalacak. İki gün değil mi? Ha, tamam.
Yarın akşam gidiyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi lütfen like atıp beğeni beğenin videolarımızı.
Beni bırakın.
Videolarımız çok izlenmiyor maalesef ama yani emek veriyoruz. En azından bir kişi beğensin lütfen.
Arkadaşlar bu arada e, bizim YouTuber arkadaşımız var. Bulut otuz dört Pro, kendisi eski sınıf arkadaşımdır. Bilmeyenler için. Aliş tabi tanımıyor. Ona da abone olun. O ne zamandır video çekmiyor çünkü şey, o da tabletten çekiyor. Tableti bozulmuş. Yaptırana kadar öyle duruyor. En sonki videosunda ayağına dikiş atıldı. Öyle bir video çekmişti. Shorts videosu. Bir de o da Brawl Stars oynuyordu. Arkadaşlar bizi hızlıca yüz abone yapalım lütfen.
Şu an kanalımız çok az abonede maalesef. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Lütfen like atıp beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Bakın arkadaşlar bu arada led pardon led çalışmıyor. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.